Merhaba Gundiler, ben Emotion Özaslan. Ha, neydi ismimin Türkçesi? <laughs> Emotion değil, duygusal. Babamın evinde kuru fasulye pilav yiyip osura osura uyuyordum. Ama bugün siz fakir followerslarıma sunny side up yapacağım. Yumurta demek. Ha doğru, yumurta demek ama fakir bünyeniz hemen bayram etmesin çünkü içine avokado koyacağım. Ha, pardon, avocado demek istedim.
Hi, honey.
Duygu, kızım ben pazardayım, bir yere kaybolma, Mevlüt'e gideceğiz.
Actually, I am.
Kız ne diyorsun, zıkkım olsun o soğanları da doğra, akşam nesibe alanlar yemeğe gelecek. Böyle göt olursun. Of ya, okey mother. Lanet olsun shit.
Şimdi sahneye mükemmel bir yıldız çıkacak.
Bu ne lan? Gülsene salak, babası belki mercimek çorbası verir.
<laughs>
Çok şeker küçük velet.
Evet, Aleyna Tilki'ye bağlanıyoruz.
Merhaba. <laughs> Merhaba küçük veli e, Melisa.
Konuşsana kızım, o kadar para ödedik.
<laughs> Merhaba sürtük.
Maşallah aynı anasına çekmiş Allah'ın TikTokçu veli dansçısı.
Arısı. Maşallah büyük yetenek. Alkışla maaşından kesecekler. Adana elli kuruş. Çakma ayakkabı. Profesör imal etsin, içine yanlış bir madde kattı. Arabesk rap. Böylelikle hayatlarını hırsızlığa adayan Power Trackers doğdu.
Kalk kardeş üç beş bir şey yapa. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta.
Mahmure bunlar bize şekil koyuyor ha. Kızlar hele bunların ifadesini almıyor. Ulan oğlum ne bakıyorsunuz la? elli kuruş ver trek. Sıkıntı var baba. Ula! Ula! Ula oğlum molotof atıyor. Hele bıçak verin. Sıkıntı büyük baba. Tanrım film başlayacak, nereye gidiyorsun?
Mastürbasyonel yapıp geliyorum.
Tanrı aşkına. Vaylar bile. Tanrım bu erkenci kuş bir harika. Bu mağara adamı Can Yaman beni azdırır. Tanrım şunun meme ucuna zoom yapmış ki. Sessiz ol aç. He? Sülaleni ters röveşata çekerim hayvan evladı. Enes Batur hayal mi gerçek mi izlemeliydim?
Sülalene Türkiye'de saat sattırırım niga. Sessiz ol.
Bana bak yaşlı pusi, ananı yatalak edene kadar fanfin fonk. Ananı bellerim, duydun mu beni? Lanet olsun, parasını ödedim.
Şimdi sikeceğim.
İfşalandın yaşlı bunak. Elin pusinde Can Yaman izliyorsun.
Sikin şunu.
Wow!
Çak bir five'lık. Geber kaltak. Sessiz ol dedik oç.
Wow!
Oh olsun orospu orospu.
Gebertin ulan. Zavallı Brendam, ölüm şu güzelliğe hiç yakışmadı.
Ay hoş ulan. Tipini sik. Sultan Süleyman TikTok'ta dansımı beğendi.
Evet gördüm.
Ağzına sıçtımın hatırı. Derhal Süleyman takipte çık.
Vallahi kendisi yazdı TikTok'tan.
Vah!
Sakin ol Hürrem.
Ağlar! Derhal bu hatun hesabını spamlatın.
Kız öldü oç.
Sana dört tane erkek çocuk sıçtım. Sen o kızı gitti takip etti. Ben yine hamile. Senin için delik gibi çocuk sıçtım.
Etçüş A M K.
Osman Kokak, Osman Kokak. <laughs>
Orospu.
Wow! Ağzına sıçtımın veleti.
Bakım ye.
Ali ile Şemile ayrıldı. Ben seni anne.
Bakım ye orospu.
Wow!
Fake attım oç.
Osman, sen akıllı çocuk, in aşağı.
Ha siktir kaltak.
Sen Enes Batur izliyor böyle yapıyor.
Enes abime laf atma oç. Orospu kaltak.
Osman ağzına sıçtımı veleti.
Siktir oç.
Ananı şamarladım.
Bakım ye. Şılap etti oç.
Koş Karolin, bu sefer temiz sıçtım.
Aç kapıyı şerefsiz.
Ali ben kokuyor, sen ağzıma sıçacak.
Açsana ulan.
Ali ben göt kokusu.
Sıçtım ağzına.
Kaç Karolin kaç.
Nerede lan bu? Aç ulan.
Sakin ol canı beni, sakin ol. Canı beni lütfen.
Saçın neden hep at kuyruğu?
Ah sersen bu at kuyruğu değil ki, bu at hırsızı kuyruğu.
Aa, nasıl yani?
Dur kız, Allah'ın adını verdim bir kola iç. He,
Ha?
Ne? Lan mutant oç. Uzaylı mısın bacım?
Ona yakın bir şey Baby Tom, Bayburtluyum.
Ha, şey.
Ha, bir saniye. Efendim Neriman hala.
Kilotun evde kalmış.
Hayır hala, Gucci kilotum burada.
Kıçı bokluydu, makineye attım.
Bir dakika. Heh. Şunu imzalayayım, döneceğim sana hala. Heh. Bu türü tanıdıktan sonra şükür namazı kaç rekattı diyeceksiniz.
When you know
Onlar TikTokuslar.
they are tick
Vücut uzuvlarını kontrol edemeyen bu tür beyin yetmezliğine bağlı kısmi felç geçiriyor.
tragedy.
Erkek bir TikTokus doğada tehlike arz edebilir.
Be dangerous.
Fakat Türbanus familyasına ait dişilerse çok daha tehlikelidir.
They are more dangerous.
Göz belerten Trirekus TikTokusuysa çok daha farklı bir tür.
Is very different.
Ve bir Trirekus TikTokusunun doğada dişileri etkilemek için yaptığı bok maskesi ayini.
A poop ritual
Ve sözün bittiği yer. O tam bir kanser.
is cancer.
Eşi benzeri yok. Kemoterapi tedavisi yanıt vermiyor. Tanrı aşkına şu tipe bakmış ki.
Look at this type.
Bu çocuğun beyni olsa beğenirdik.
If he has a brain, then we like.